Tutalım. Selamünaleyküm beyler. Bugün sizlere Terraria hack göstereceğim. Diğer videomu ilk önce paylaşacağım. Şimdi size 5-6 abone olunca vereceğim linkten bu dosya, bu şeyi indiriyorsunuz. Şunu işte. Adını tam okuyamıyorum. Treviewer diye bir şey. Buradan işte karakterinizi falan seçiyorsunuz. Ben hiçbir şey dokunmayacağım. Karakteriniz rengi falan seçiyorsunuz. Buradan giysileri seçiyorsunuz. Buradan iksir. Buradan inventory seçiyorsunuz. Örnek olarak ben size weapons. Şurada buradan bir şey bulalım rastgele. Bak. Ha bak şu olur. Bu nasıl bir şey lan? Bu da olsun haydi. Ha. Sonunda oldum. Ha. Şimdi bir de Love Bucket. O nasıl bir şeymiş la? Tamamdır. Bunlar yeter bize. Burayı tam bilmiyorum işte. Detayına da girmeyeceğim fazla. Buradan karakter seçiyorsunuz. Ben oraya girmeyeceğim. Her şeyi ayarladıktan sonra buraya save diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Oyununuza giriyorsunuz. Şuradan. Pek süper bir şey. Tercih ederim. Yani. Ama farklı bir sürümde çalışır yani. Hemen oyunumuza girsin. Buradan multiplayer oynayacaksınız. Multiplayer, single player oynayacaksınız. Single player. Gördüğünüz gibi karakter olmuş. Ben dur dediğim oyun açıldığına geri geleyim. Geldim. Aa, yine mi oyun gitti lan? Ha, gitmiyor, sorun yok. Gördüğünüz gibi oyundayız. Hack'imiz çalışıyor. Silahımız. Gördüğünüz gibi biz bir tane Sentry diye bir kılıç aldıydık. Bakın süper bir şey. Bir de Water diye bir şey aldıydık. Bir de Lava Bucket aldıydık. Şu kılıcı da alalım.
Gördüğünüz gibi sihirli çalışıyor. Bir sürü kılıç var oyunda yani. Oyun süper. 2'de olsa bile kazmalar da var işte. Şöyle. Şu kılıcı da göstereyim. Bu kılıç büyük yani. Süper bir şey ya. Şöyle ben fazla abartmayacağım. Oyundan çıkayım. Bu oyundan çıksın. Bu arada kontrol yapabilirsiniz bunu. Language'de Türkçe yok. English. Yani English olacak. Ondan sonra vol buradan ben kısacağım. Müziği de kısacağım. %7 olsun, 8 olsun ya da 10 olsun. Ses gelmediği için. En sonunda bir 50 yaparım. Şundan çık. Heh, tamamdır. Şimdi buradan çıkalım. Bundan exit diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayınız. Abone olursanız sevinirim. İyi oyunlar, iyi günler.